Kapı mı çalıyor ya? Aa, kapı çalıyor. Geldim geldim. Ay, üstüm başım. Hah tamam, pijamalarım düzgün duruyor. Geldim. Kargo mu geldi acaba? He? Bu ne böyle? Aa, bu da ne böyle ya? Kim o? Kim geldi? Bismillahirrahmanirrahim. Kim var burada? Ee, kimse yok. Ha? Havlama sesi geldi. Bir dakika ya. Dışarıdan gelmiştir. Şunu bir açalım. Sanırım kargo gelmiş. Sadece sevgiyle yaklaş. Ruby biraz özel biri. Bir dost. Nasıl ya? Bir saniye. Bu kutunun içinde yoksa köpek mi var? Hop. Oo, birazcık ağırmış ya. Küçük bir köpeğe benzemiyor. Onu acaba salonda mı açsam, odada mı açsam? Bence salonda açayım. Evet, burası tam köpeğe göre. Şimdi onu yere indirelim. İşte kutuyu artık açabilirim. Aa, bu da ne böyle? Merhaba Ruby. Bence senin ismin Cookie olmalı. Cookie ismi sana çok yakışır. O zaman şöyle olsun. Cookie ve Ruby olsun. Ruby merhaba. Ruby'ye gelmiyor. Ruby, Ruby. Cookie? Cookie'ye gelecek mi? Hey Cookie, gel bakalım. Otur bakalım Cookie. Bakalım sözümü dinleyecek mi? Otur Cookie. Aa, sen niye oturmuyorsun? Sana eski sahibin demek ki komutları daha öğretememiş. Seninle çok işimiz var. Hadi gel bakalım Ruby. Sana şimdi yiyecek içecek vereceğim. Kesin var ya acıkmış ve susamışsındır. Ama neye koyacağımı hiç bilmiyorum. Hmm, dolaba bakayım. Sadece hamburger malzemeleri var. Başka hiçbir şey yok. Aa, kız bebek senin eski köpeğinin eşyaları bende kalmıştı. E iyi, bu süper. Ruby'ye de kullanabilirim. Nasıl olsa bir şey olmaz. Gel bakalım Ruby'cik. Şöyle şunu kaldıralım. Sana şuraya güzel bir yer yapalım. Oo, şuraya da kumunu şuraya mı koysak ya? Balıkların altına olmaz, şu köşeye koyalım. İşte burada da tuvalet yerin. Gel bakalım, sana şu kemiği de atayım. E niye yemiyorsun sen onu? Sadece kokluyorsun. Niye yemedi ki ya? Ne oldu? Niye havlıyorsun? Ne oldu Ruby? Ruby iyi misin? Gel sana kemik vereyim. Al bakalım kemik. Ee, kemikleri de yemiyor. Aldı, geri attı. Ruby niye yemiyorsun? Kız mı erkek mi acaba? Hey Ruby, ne yapıyorsun? Niye havlıyorsun? Ne oldu? Dışarı mı çıkmak istiyor acaba? Aa evet, dışarı çıkmak istiyor gibi. Tamam gel havlama. Seni dışarıya gezdirmeye çıkarabilirim. Şunu da şöyle alalım. Şuraya koyalım. Tamam geç bakalım. İşte birazcık hava aldıralım sana. Gel bakalım Rubicik. İnşallah kaçmaz. Çok sevdim çünkü onu. Ha? Hey! Hey Ruby, ne oluyor? Niye tıslıyorsun? Gel bakalım hadi eve gidiyoruz. Dışarısı Ruby'ye hiç iyi gelmedi gibi. Gel Ruby, zaten pijamalarımla çıktım. Birisi görse rezil olacağım. Hadi geç bakalım, eve geçiyoruz. İyi, en azından beni takip ediyor. Sözümü dinliyor. Hah gel bakalım. Herhalde kız. Neyse kızım diyeyim. Ruby de kız ismi olur mu ki ya? Bilemedim şimdi.
Ruby bak ben çok yorgunum, tamam mı? Uykumu alamadım. Birazcık uyuyacağım, dinleneceğim. Lütfen sen de evi dağıtma. Senden tek isteğim bu. Ben birazcık burada uyuyayım. Ruby lütfen aşağı iner misin? Hadi lütfen. Of ya. Neyse ben birazcık uyuyacağım. Sanırım bana rahatsızlık vermez. Hmm.
A few moments later.
Ah, of kolum. Ha? Cookie? Cookie sen mi yaptın bunu? Of kolum çok acıdı. Sanki birisi beni ısırmaya çalıştı gibi. Of ya. Cookie? Allah Allah uyuyor gibi. Anlamadım ki. Cookie'den başka biri de yok. Vallahi uyuyor Cookie. Bakayım başka biri mi var acaba evimde? Hey kimse var mı? Yo, kim benim evime girecek ki? Kimse de girmez. Anlamadım gitti. Neyse en iyisi kameraları yerleştireyim odama. Böylelikle bana kim zarar vermek istiyor görürüm. Ha, dolabım açılmış. Demin kapalı değil miydi bu dolap ya? Neyse hiçbir şey anlamıyorum gerçekten. Şuraya kameralarımı yerleşeyim, rahatlıkla uyuyabilirim. Şöyle şuraya da takayım. Oo, işte taktım kameralarımı. Ruby de halen daha uyuyor mışıl mışıl. Hatta bir tane de kapımın önüne koyayım. Şöyle şuraya koyarsak gelen gideni görürüz. Tamamdır işte oldu. Artık rahatça uyuyabilirim. Hmm. Aa, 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 o, o da neydi öyle? Ha? Ruby, Ruby sen misin? Sanki bu sefer gördüm gibi. Ama şu an yine uyuyor. Ya acaba kabus mu görüyorum? Ama bu sefer gerçekten kolum çok acıdı. Sanki bir şey beni ısırıyor gibi. Durun ya, bu böyle olmayacak. Ruby'den de korkmaya başladım. En iyisi kameraları izleyeyim. Hah, kameralarım çalışıyor. Bakayım aşağı yukarı işte oluyor. Aa Ruby, Ruby uyanık. Ne yapıyor? Bana yaklaşıyor. Ruby? Ne yapıyor Ruby ya? Aa beni kokluyor. <gasps> Bana saldıracak. Tıslama sesi havlıyor. Ah Ruby'ymiş. Tamam tamam anladım şimdi. Ruby'ymiş gerçekten de. Hah, Ruby yine uyuyor. Ben en iyisi gideyim de tuvalete gireyim. Koş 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 koş. Gerçekten Ruby saldırganmış. O yüzden demek ki sahibi onu bırakmış. Hemen gidelim kız bebek Sonic'e söyleyeyim. Kız bebek Sonic bana yardım eder. O köpeği evimden götürmesini isteyeceğim. İnşallah bana yardımcı olur. Koşun çabuk. Bugün kız bebek Sonic hastanedeydi. Çabuk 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 çabuk. İnşallah hala da hastanededir. Gidip ona söyleyeceğim. Evimdeki köpeği ona aldırtacağım. İnşallah kız bebek Sonic onu alabilir evimden. Hey imdat imdat imdat. Ha? Kitap mı? Yine bir kitap. Bakalım bu sefer kitapta ne yazıyor? Sevgiyle yaklaş dedim. Sevgiyle yaklaş dedim mi? Bu ne böyle? Bu nasıl bir üslup? Aksi halde onun içindeki canavarı bile durduramazsın. Nasıl ya? Bir saniye. Cookie yoksa tatlı bir şey, sevimli bir köpecik değil de canavar mıymış? İnanmıyorum. İmdat imdat. Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic neredesin?
Neredesin? Yardım edin. Doktor yok mu bu hastanede hiç? İnşallah Cookie beni takip etmiyordur. Hey kız bebek Sonic. Yukarı katta acil de olabilir. Kız bebek Sonic burada mısın? Burada mısın? Kız bebek Sonic.
Berca abla, ne oluyor?
İyi misin ya? Sen niye burada uyuyorsun?
Ne yapayım ya, mide bulantısına gelmiştim de ancak toparlanabildim sanayım. Bakayım anam anam midem bulanıyor.
Dur şimdi midenin bulantısının sırası değil.
Ne nasıl değil ya? Ne diyorsun? Midem bulantısı elimde değil ki.
<laughs> Öyle demek istemedim. Kapıma bir tane birisi not bıraktı. Birinci not bu. Sonra o köpüşe bakmaya başladım.
Dur bir dakika ya, şunu da bir okuyayım.
Canım arkadaşlarım, ne yapabilirim? Bana fikir verir misiniz yorumlara? Cookie yani iyi bir köpek değilmiş. Canavarmış. Ondan nasıl kurtulabileceğim hiçbir fikrim yok.
Ne canavarı ya? Bu ne böyle? Eee sonra ne oldu? Ya bence bunlar bana hiç inandırıcı gelmedi.
Ama lütfen bana inan. Gel evde göstereceğim sana onu.
İyi tamam.
Ay iğrenç. Neyse arkadaşlar biz bir eve gidelim de kız bebek Sonic'e şu Cookie'yi göstereceğim. İnşallah onu kız bebek Sonic sahiplenir. Ben kurtulmak istiyorum o canavardan. Şimdi içeriye gireceğiz ama lütfen sessiz ol. Çünkü içeride uyuyor, tamam mı?
Tamam sorun değil. Hadi girelim bakalım.
Gel gel burada. Bak bu. Bu burada. A, ama ama buradaydı. Yemin ederim buradaydı. Cookie, Ruby, Ruby, Cookie neredesin?
Ya ben sana söylemiştim sen kabus görüyorsun diye.
Kabus görsem bu kitaplar nasıl bende olacak? Kız bebek Sonic lütfen beni yalnız bırakma. Ne olursun beni tek bırakma.
Ya benim işlerim var ya. Zaten midem kötü, görüşürüz.
Of ya. En yakın arkadaşım bile bana inanmıyor. Siz gördünüz ama değil mi? Cookie Ruby gerçekti. Bu bir rüya değildi eminim ya. Neyse belki de bir rüyadır. Doğru söylüyordur. Gideyim de uyumaya devam edeyim. Hem zaten uykum da geldi. En iyisi gideyim birazcık daha dinleneyim ben. Belki bunların hepsi bir rüyadır.
A few moments later.
Ha? Köpek sesi. Aa! Bu da ne böyle? İmdat! İmdat, yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? İmdat! Köpek geliyor, köpek geliyor. Ruby, Ruby lütfen dur. Lütfen Ruby, Ruby dur. Koş koş koş. Al sana kemik, kemik, kemiği al. Gelme, hoş pış kış. Ne var bende, ne var? Hemen bak. Aa! Bumerang. Koş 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 koş. Ha, al sana. Eyvah, tutturamadım. <laughs> Oo canıma değsin. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ağaca tırmanamaz diye biliyorum. Köpekler ağaca tırmanamaz. Başka nereye tırmanabilirim? Eyvah. Aa, geliyor. İmdat, yardım edin. Kimse yok mu? Kimse yok mu? İmdat. Arkadaşlar ne yapacağım? Nereye kaçacağım? Hiç bilmiyorum. Koş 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 koş. Bu kapı niye açılmıyor? Koş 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 koş. Nereye kaçabilirim? İmdat, imdat. Markete giremem. Hastaneye giremem. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Açıl açıl açıl. Aa, pış kış pış. Git bakalım. Al sana kemik. Koş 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 koş. İmdat, imdat. Kimse var mı? Kimse var mı? Pış kış. Ha, al sana. <laughs> Nasıl dönüyor? Koş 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 koş. Araba yok mu araba? Hiçbir yerde de araba yok. İmdat imdat. Karakola gireyim karakola gireyim. Kapı kapı kapı. Oh, oh be. Ay, oh be. Sonunda o korkunç köpekten kurtulabildim. Ne yapacağım? Gidip polislere şikayet edeyim. Belki polisler beni kurtarabilir. Şu bütün... Hı? Aa, burada. İmdat imdat. Kerem komiser. Aslı polis. Polis yokmuş burada. Ay imdat. Olamaz.
Berca abla, Berca abla uyan artık.
Ha? Ne oldu ya? Neredeyim ben?
Hastanedesin. İyi misin Berca ablacığım? Nasılsın?
E, iyiyim. Ne oldu bana?
Sen en son karakolda bayılmış bir haldeydin.
Bayılmış bir... Aa, köpek! Köpek köpek beni ısırdı.
Köpeği mi? Ne köpeği ya? Sen sürekli köpek köpek deyip duruyorsun. Ne köpeği bu?
Köpek, yemin ederim bir tane köpek beni ısırdı. Sahiplendiğim köpek işte, sana anlattım ya.
Eğer kendinizi iyi hissedebiliyorsanız taburcu edebiliriz sizi Berca Hanım.
Evet evet çok iyi hissediyorum. Ben gideyim. Zaten benim çok işim var. Üstüm başım nasıl... Ha? Bacağım. Bacağım işte bak. Görüyor musun? Bacağımın yanına bak. İşte ısırık.
Işınık mı? Hayır, sen düşmüştün ve ayağını bir yere çarpmıştın.
Ya hayır ya, dümdüz yerde nereye çarpacağım ayağımı? Sen inanma bana, tamam mı? Ben gideceğim şimdi o köpeği bulacağım. Ve sonrasında kanıtlayacağım her şeyi. Gidiyorum ben. İlk önce bir eve gideyim, üstümü başımı değişeyim. Bakar mısınız ya, bacağım nasıl da ısırık izi. Doktor da bunun köpek ısırığı olduğunu nasıl anlamadı acaba? Neyse eve bir gidip ilk önce üstümü değişeyim. Sonrasında o köpeği bulmaya gideceğiz. Hadi çabuk hızlı olalım. Canım arkadaşlarım, işte üstümü değiştim. Şimdi veterinere gidip bacağımdaki bu ısırığı göstereceğim. Ve o köpeği bulacağız. Adım kadar eminim. O köpek gerçekti. Siz de gördünüz değil mi? Ben hayal görmüyorum. Gerçekten bir tane köpek kapıma bırakıldı ve sonra bana saldırdı. Zaten böyle bir şey olmasa bacağımda ısırık izi olmazdı. Hemen gidelim bakalım veterinere. Hah, veterinere çıkmış. Kolay gelsin. Merhabalar. Kapıyı da kapatayım. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler tatlım, sen?
İyiyim ben de. Ben muayene olacaktım da.
Yalnız burası veteriner kliniği, hastane değil.
Ay şey öyle değil yani. Bacağımda ısırık izi var da hangi köpek ısırmış bakabiliyor musunuz?
Aa, çok kötü ısırılmış. Tabii ki de buyurun. Bu büyük ihtimalle de o Georgie köpeği.
Georgie mi? Georgie ne ya? Georgie'yi bilmiyorum ben. Nereye geçeyim, buraya mı?
Evet, böyle geçersiniz, hemen muayene edeyim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Ben şöyle şu tarafa doğru dönersem heh, muayene edebilir misiniz?
Evet, bakıyorum. Hemen bakıyorum lütfen bir saniye. Tamamdır, işleminiz bitti.
Ay çok teşekkür ederim.
Aslında sargı yapmanıza gerek yoktu ama yine de çok sağ olun. Bakayım. Oh, çok iyi olmuş. Şimdi yaram iltihap kapmaz. Çok teşekkürler. Peki köpeğin cinsi ne sizce?
Samoyed olabilir, terrier olabilir. Her ırkın bu türde dişleri var. Pek emin değilim.
Anladım ya. Çok teşekkür ederim. Neyse sağ olun. Ben o köpeği bulacağıma eminim. Gidelim bakalım. Kesin benim evimin etrafının oralarda olabilir. Hemen şimdi gideceğim sessiz bir şekilde. He? Ah, bir dakika. Bu o köpek. Ah, yemin ederim o köpek. Durun şuradan sessiz bir şekilde izleyelim. Beni görmemesi lazım. Ha? Kanlar var. Eyvah, orada bir şey yapıyor. Bunu kız Bebek Sonic'e göstermeliyim. Telefonum yok ki, kamerayı da çekemeyeceğim. Eyvah. Koş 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 koş. Hemen hastaneye gidip kız bebek Sonic'i çağırayım. Kesin var ya bu sefer orada duracak ve kız bebek Sonic onu görecek. İnşallah kız bebek Sonic onu görür. Koş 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 koş. Ha, bir dakika, hastanenin ne tarafta kaldı? Ha, bu tarafta. Çabuk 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 olmalıyım. Köpek orada ne yapıyor acaba ya? Birisini yiyor gibi. Çabuk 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 çabuk. Ha, koş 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 koş. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic, kız bebek Sonic, çabuk aşağı in.
Berca abla ne oldu yine, ne oldu ya?
Çabuk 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 olmalıyız. Çabuk kız bebek Sonic, çabuk beni takip et. Köpek burada.
Ya yine köpek köpek köpek. Neredeymiş bu köpek yani? Köpeğiymiş ya.
Yemin ederim gel takip et, orada duruyor. Hatta bir şey yiyordu. Çabuk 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 olmalıyız. Koş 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 koş.
Hıcımı kullanayım mı bebek şunu gıcımı?
Ya dur, benim hızım mı var? Ben sana yetişemem. Benim evimin orada. Hah bak şurada şurada görüyor musun? Bak hala da kan kan var orada. Bak bir şeyler yapıyor. Büyü müyü bir şey yapıyor orada.
Eee? Bu ne ne mi? Anam, ona şu köpek.
Ya diyorum ya sana, dur dur ses yapma, gel buraya, görecek seni. Seni görürse sana da saldırır. Bak işte o köpek bana saldırdı.
Allah ne kadar korkunç duruyor. Ben ne yapacağım biliyorum. Onu oraya hapsedeceğim. Ve sonra işte polisi çağırırım. Olur mu?
Evet olur, çok iyi bir fikir. Ama onu oraya nasıl hapsedeceksin? Dur. Gel şuraya gel, göz, gözükeceksin ya, şuraya gelir misin?
Heh, geldim. Tamam bir dakika, eşyalarıma bakıyorum neler yapabileyim diye.
Ne yapalım biliyor musun? Sen köpeğe orada tuzak yapacakken ben köpeğin dikkatini dağıtayım. Evin çatısında elimde kemik tutayım. Kemiğim vardı. E kemiklerim yok.
Heyecan yaptım şimdilik ya. Onu oraya hapsedeyim. Hadi olur mu?
Ya dur bir dakika. Anladın mı?
Tamam anladım. Ben gideceğim onun etrafını kapayacağım. Ama sen ilk önce çatıdan ona yem vereceksin.
Evet dur. O yüzden ilk önce ben gidiyorum. İnşallah beni görmez. Bismillahirrahmanirrahim. Koş koş koş. koş. Heh, tamam görmedi. Bekle dur. Çatıya çıkmam gerek. Hemen şöyle çatıya tırmanalım bakalım. Sen şimdi benim tuzağıma düşmez misin köpüş? Şimdi hop yukarı çıkalım bakalım. Bu arada bu var ya arkadaşlar, iyi köpek değil kötü köpek. Beni ısırdı saldırdı gördünüz. Şimdi hey kuçu kuçu. Hey buraya bak bakalım.
Geliyor Berca abla, geliyor.
Nasıl koşuyor öyle ya? <laughs> Kapı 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 Kapa kapa.
Aşağıda bakalım kucu kucu. Al bakalım sana işte hapsettim onu.
Helal be, süpersin kız bebek Sonic. Kapatın her yeri.
Evet işte kapadım onu, içeride hapsettim.
Tamam dur bakayım. İçeride duruyor mu emin misin?
Eminim eminim içeride duruyor. Bak istiyorsan buradan gözüküyor. Bak içeride.
Tamam be süpersin. <laughs> İşte seni hapsettik. Kapat şurayı da kapat da. Şimdi polis çağıracağız kaçmasın.
Tamamdır işte görev başarılı. Şimdi karakola gidip polisi çağırabilirim.
Ya birazcık yavaş olur musun? Sana yetişemiyorum. Şimdi işte onu yakaladık. Tuzağıma düşürdüm. İşte kız bebek Sonic artık bana inanıyor. Yani bu köpek gerçekmiş. Ve bu köpeği kim kapıma bırakmış öğreneceğim canım arkadaşlarım. Şimdi biz gidelim polisi çağıralım ve köpeği gösterelim.
Bakın çok işim var. Eğer doğru söylemiyorsanız gerçekten bu büyük bir suç.
Ya Kerem komiser lütfen gelir misin? Bacağımdaki sargıyı görmüyor musun? Bir kere de bize inan ya lütfen.
Tamam geliyorum. Gösterin bakayım, biraz hızlı olalım. Gerçekten bugün çok yoğunum.
Gel Kerem abi gel. Ben o köpeği öyle bir hapsettim ki oradan kaçma gibi bir ihtimali bile yok.
Evet Kerem komiser, görünce sen de gözlerine inanamayacaksın. Gerçekten çok korkunç bir köpek. Bence eline silahını bile almalısın.
Ya tamam, siz bana köpeği gösterin de.
Tamam ya ben gösteriyorum o halde. Kırıyorum Kerem abi bak saldırın bize. Hazır mısınız? He? Köpek? He kucu kucu.
Ne kuçu kuçusu kız bey? Köpek? Nasıl? Köpek? Köpek buradaydı ama. Ne? Nereye gitmiş olabilir ki? Köpek! Kuçu kuçu! Bir saniye ya, kanlar da yok burada.
Of, size demiştim. İşim var diye beni oyalamayın diye. Diye böyle oyaladınız beni. Size yapacağımı biliyorum.
Kerem komiser gerçekten çok özür dilerim. Ama herkes gördü. Kız bebek sen de gördün.
Evet Kerem abi vallahi buradaydı. Bulaşık kan içindeydi. Köpek buradaydı.
Bu burada bitmeyecek. Bu burada bitmeyecek.